Genç ama vefat etmek üzere olan Allah dostu bir tanesinin ölümünü anlatıyor bizlere. Bu kişi vefat etmek üzereyken Allah Azze ve Celle'nin istemiş olduğu doğrultuda hayat sürdüğünden dolayı babası son kez bir imtihan etmek ister evladını. Ey oğulcuğum, birazdan büyük ihtimal vefat edeceksin. Son nefeslerini veriyorsun. Ahireti nasıl umuyorsun diye soruyor çocuğuna. Çocuğu da tebessüm ediyor. Biraz da ağlamaklı şöyle cevap veriyor. Ey babacığım, benim annem hükmü belirlemiş olsaydı ahirette beni nasıl hayal ederdin diye soruyor. Babası da eğer hükmün annene kalmış olsaydı ya sana Adn cennetinden ya da Firdevs cennetinden bir köşk ayarlardı dedi. Evladı da tebessüm ederek yine aynı şekilde kendinden emin, Allah'tan da ümitli bir şekilde benim Rabbim bana annemden daha fazla merhametlidir. Ben de bunun bilincinde olarak emin ellere gidiyorum diyor babasına. Bu kişi Allah'ın dostu. Çünkü Allah'ı anlamış, rahmetinin, merhametinin farkında. Dünyada istediği gibi bir korku yaşadığından dolayı ölürken ümitli bir şekilde ölüyor. Bizler ise ümitli bir şekilde yaşıyoruz ama korku dolu büyük ihtimal öleceğiz. Çünkü yaşantımız bunu gösteriyor. İnsan yaşantısıyla ölümü zıt kutup gibi düşünülür. Çok rahat bir hayat yaşamışsa zorlu bir ölüm bekler. Ama hayatını mücadeleye adamış, her türlü zorluğu çekmiş ise ölümü büyük ihtimal Allah'ın indinde kolay olan, güzel olan ölümlerden olur.